Malezya versus Tayland savaş senaryosu lan. Malakka nerede lan? Ha, Malakka Boğazı. Savaşı başlatan ülke Tayland'dı. Tayland hızlı bir şekilde Malezyalardan toprak almaya başladı. Malez mi? Malay demeliydim galiba. Bunlara Malay deniliyordu değil mi? Heh. Malaylar nereye uğradığını şaşırmıştı. Hemen diğer adadan gemi yolladılar. Ve Malakka Boğazı'nın kontrolünü sağlamayı başardılar. Ülkelerini aldılar. Ülkelerini kurtardıklarını sevindiler. Ancak Taylandlılar ne istiyorlardı biliyor musun? İntikam! İntikam! O yüzden de Malaylar hızlı bir şekilde toprak alımlarını hızlandırdı. Eğer Bangkok düşerse yandılar. La Bangkok düşmüş ya. Aferin. Malaylar kazandı. Aferin Malaylar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir arkadaşlar. Söylemeyi unutmayın. Bye.